أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم اياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم امه يدعون الى الخير ويامرون بالمعروف وينهون عن المنكر واولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات واولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فاما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب، فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون، وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون، تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق. وَمَا اللَّهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِّلْعَالَمِينَ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ what evet. <coughs> önceki derslerimizi hatırlayalım. Len ee, tenalul birra hatta tunfiku mimma toybun en sevdiklerimizden infak etmedikçe cennete ulaşamazsınız. Hakiki iyiliğe ulaşamazsınız. Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın kendine haram ettiği mesele üzerinde durmuştuk. Tevrat daha sonra birçok haram edilen maddelerle doldu. Sonra Kabe, Hazreti İbrahim'in Kabe'yi inşasına geçtik. Ee, daha sonra da ehli kitaba yaptıkları şeyler yüzünden Cenab-ı Allah'ın bile bile niçin bunları yapıyorsunuz diye itapları ve onları e, tehditleri yeri gelmişti. Ee, şimdi de ehli imana hitapla başlayacağız inşallah bugün. Ya yüllezine amenu ey iman edenler ittakullâhe hakka tukati Allah'tan hakkıyla korkun nasıl kol kurması gerekiyorsa yani bu takva kelimesinin en üst anlamı en mükemmel anlamı nasılsa o şekilde Allah'tan korkun. Yani Allah'ın büyüklüğü kadar sizin küçüklüğünüz kadar korkun. Allah'ın azameti kadar korkun. Allah'ın gazabı kadar korkun. Allah'ın adaleti kadar korkun. Korkabildiğiniz kadar. Yani neyi yaparsanız bu korkun hakkını verebilirsiniz bu şekilde Allah'tan korkun. Ve la temutunne illa ve entum muslimun. Sadece ve temutun ne? ölmeyin illa ancak ve entum muslimun Müslüman bir halde iken ancak ölün. Bunun ifadesi bu yani. Yani başka bir şekilde değil ancak Müslüman bir halde iken ölmeye bakın. Şimdi ölüm bizim elimizde değil biliyorsunuz. Ne zaman geleceği de belli değil. Ee, bu ne demek? Yani her haliniz Allah'a teslimiyet içerisinde olsun ki... ...ölüm geldiğinde siz Allah'a isyankar bir halde olmayasınız. Yani günah işlerken ölmeyesiniz. Bu önemli bir mesele. Ee, veyahut da küfür içerisinde, dalalet içerisindeyken ölmeyesiniz. Yaptığınız günahların... E, efendim tevbesini yapmamış bir şekilde Allah'ın karşısına gitmeyesiniz. Şimdi bu ayet kerime inince sahabe efendilerimiz Allah'tan hakkıyla korkun itabıyla muhatap olunca e, sabahlara kadar namaz kıldılar. Dizleri ağrıyıncaya kadar, alınları böyle efendime söyleyeyim parelerinceye kadar artık kepek kepek böyle şey olmaya başlamışlar secdeden. Bu şekilde e, ibadet etmişler. Yani Cenab-ı Allah bu şuuru hepimize versin yani. Allah'tan hakkıyla nasıl korkulması gerektiğini vicdanlarımıza duyursun. Evet, devam ediyor ayet-i kerime. Şimdi burada hakkıyla şimdi burada iki mesele var. Bir, Allah'tan hakkıyla korkmak, emirlerini, yasaklarını tam olarak yerine getirmek ve bir de Müslüman bir hal üzere ölmeye çalışmak. Yani zulümle Allah'ın karşısına çıkmamak, büyük günahlarla Allah'ın karşısına çıkmamak. Efendim, söyleyeyim bir isyan halindeyken Allah'ın Allah karşısına çıkmamak bu önemli yani. Teslimiyet içerisinde bir böyle isyankar hal içerisinde olmayın, şikayetçi olmayın halinizden. Devam edelim. Ve atasimu i'tisam edin yani tutunun yapışın i'tisam bu demek i'tisame korunun anlamında da var. Aseme kökünden geliyor. Aseme İsmet diyoruz ya. Türkçede de asım kelimesi var ya. Asım kelimesi bu anlamda. E, korunun, tutunun neye? Bi hablillahi. Allah'ın hablına. Yani Allah'ın ipine tutunun. Cemi'an hepiniz aynı anda Allah'ın ipine tutunun. Ve la teferraku. Teferruk etmeyin. Yani fırka fırkaya bölünmeyin. Ayrışmayın farklı farklı olmayın. Cemaat halinde bulunun. Bakın cemian cemaat halinde. Toplu bir şekilde olun. Yürekleriniz toplu bir şekilde çarpsın. Şimdi ne yazık ki yani Cenab-ı Allah böyle emrettiği halde sahabe efendilerimiz zamanındaki o birlik, o beraberlik daha sonra ortadan kalkıyor. Yani sahabe efendimiz hayatındayken tek bir e, şeydi. Ama daha sonra Peygamber Efendimiz zaten söylemişti yani. Yahudiler 71 fırkaya bölündü. Hristiyanlar 72 fırkaya bölündü. Ümmetim 73 fırkaya bölünecek. Ve bunlardan sadece bir tanesi fırka naciye olacak. Kurtulacak Allah'ın. O da kim diyorlar? Ma ene aleyhi ve ashabi benim ve ashabımın yolu üzerinde olanlar. Ehli sünnet ve cemaat. Şimdi bu 73 fırka meselesi insanların kafasını karıştırmasın günümüzde farklı cemaatler var, farklı yani İslam dünyasının hemen hemen her yerinde farklı tarikatlar var, organizasyonlar, gruplar var. Şimdi el net ve cemaat kriterlerini tutturan e, herkes bid'alara ve dalalete girmemek şartıyla. Üstad Hazretleri bunu özellikle kullanıyor biliyorsunuz değişik yerlerde. E, zalimlere destek olmamak şartıyla onlar da fırka inacı eden sayılırlar. Ama zalime bile bile destek oluyorsa, bidatlara taraftarsa, bazı dalalet sayılabilecek fikirlere sahipse onlar ehl-i sünnet ve Ehl cemaat kendileri dese bile çizgisinden kendilerini dışarıya almış olurlar. Evet. وَذِكُرُ نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ <laughs> Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. İz kuntum aada en sizler düşmanlar idiniz birbirinize. Feallefe beyne kulubikum sizin kalplerinizi telif etti, barıştırdı sizi. Feasbahtum bi ni'meti ikhwana Allah'ın bu nimetinden ötürü kardeşler haline geldiniz. Vakuntum ala shafah hufratin minen nar feenqadakum minha Siz bir ateş çukurunun başında, kenarında, efendime söyleyeyim, yamacında uçurumunda idinizde ateş çukurunun feenkazakum minha Cenab-ı Allah oraya düşmekten sizi kurtardı. Özellikle bu biliyorsunuz Medine'de Evs ve Hazreç kabileleri yaklaşık 120 yıl süren boğaz savaşları yapmışlar. Yani bu iki kabile 120 yıl boyunca birbirleriyle savaşmışlar. Ta ki Peygamber Efendimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem gelene kadar. Peygamber Efendimiz gelince savaş bitmiş, kardeş olmuşlar. O, tabi o dönemdeki e, onların o savaşlarından istifade eden Yahudilerin de oyunu bozulmuş. Çünkü onlar her iki tarafa da silah satıyordu. Her iki tarafa borç para veriyorlardı. Faiz işletiyorlardı. Bir şeyler yapıyorlardı. İşlerine gelmiyor yani. Peygamber Efendimizin oraya gelmesi onların bütün hesaplarını, kitaplarını bozmuştu. O yüzden dünkü veya evvelki derslerde söyledik. işlerinden bir tanesi hani Tekrardan aralarını bozmak için bir tane genci tutuyor ve diyor gidiyor ki git onlara Boğaz günlerindeki anlatan şiirler oku. E o şiirleri okumaya başlıyorlar. Bu sefer atışmaya başlıyorlar. Bu sefer geriliyorlar. Bu sefer sen ben oluyor. Bu sefer hadi bakalım silahlarımızı al alıp Harrem evinde buluşalım diyorlar. Hakikaten de silahlarını alıyorlar Harrem evinde buluşuyorlar. Bakın. Olay peygamber efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Peygamber efendimiz gidiyor. Çok celalleniyor. Ben sizin aranızdayken birbirinizin boynunu vuracaksınız diyor. Öyle peygamber efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o halini görünce tabii pişman oluyorlar. Herkes birbirine sarılıyor. Kucaklaşıyorlar. Ee, ve de problem ortadan kalkıyor. Bir daha da aralarında böyle bir sıkıntı olmuyor. İşte bu ayet-i kerime özellikle e, Ensar efendilerimizin o geçmiş halini anlatıyor. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önce birbirlerini sürekli katleden insanlardı. Ama Allah Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Kur'an-ı Kerim'de onların kalplerini birleştirdi. كَذَٰلِكَ يُبَيِّنُ اللّٰهُ لَكُمْ عَيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ İşte bu şekilde Allah Celle Celaluhu sizlere ayetlerini apaçık beyan ediyor ki umulur siz ihtida edersiniz. Yani doğru yolu bulursunuz. Yani burada bahsedilen teferruk dediğimiz ayrışmaya, didişmeye, cemaatten uzak kalmaya girmezsiniz. Şimdi ben burada bir şey söylemek istiyorum. Üstad Hazretleri 20. ve 20. lemayı yazmış biliyorsunuz. İhlas sâlesi demiş bak ikisine de. Şimdi 20. lemaya bir soruyla başlıyor. Diyor ki neden o soruyu neden Müslümanlar birbirleriyle anlaşamıyorlar da ehli küfür, ehli dalalet, ehli bid'a bunlar birbirle çok iyi anlaşabiliyorlar. Üstad çok müthiş bir soru alıyor ve dokuz tane madde sayıyor orada biliyorsunuz. Ama bunun adına mesela Müslümanlar niye birbirleriyle anlaşamıyorlar meselesini anlattığı risale ihlas sayesinde demiş. İhlas hakkında da e, 21. ama o da ihlas hakkındadır. E, maddeleri ihlası kazanmak için şu düsturlarınız rehberiniz olsun diyor. Birinci düsturunuz bütün yani e, amelinizde rıza ilahi olmalı. İkinci düstur bu hizmeti Kur'an'da bulunan kardeşlerinizi tenkit etmemek ve onların üzerinden fazilet fırışlık devrinden kıpta damar tahrik etmemektir. Bak. Yani ihlası kazanmak o kuvvetten geçer. İhlası kazanmak uhuvvetten geçer. Uhuvveti iyi olmayan, kardeşliği iyi olmayan kişiler ihlası da ihlasa da efendim efendime söyleyeyim e, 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 e da kazanamamış olurlar yani. İhlasa ulaşamazlar daha doğrusu. Uhuvvet peki neye bağlı? Uhuvvet tevazuya bağlı. Uhuvvet kendini küçük görmeye bağlı uhuvvet kendini basit görmeye bağlı. Sıradan bir insan görmeye bağlı. Eğer sen bulunduğun ortamda, içinde bulunduğun cemaatte kendini önemsiyorsan, olmasından daha olmasından yani olduğundan daha fazla görüyorsan, bu sefer etrafındaki insanları senden daha basit, daha küçük, daha aşağı küçümsemeye başlarsın. Tamam mı? Biz bilemeyiz. Allah Celle Celaluhu kimi daha çok seviyor bilemeyiz. Yani biz zahire göre hükmederiz. Ama biz bilemeyiz bu hizmeti Allah kimin için devam ettiriyor. Bu nimetler kimin için geliyor yani. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela e, ıı, Aziz için yanlış hatırlamıyorsam ıı, onun için söylüyor. Öyle diyor. Bu diyor Allah'a yemin etse Allah yeminde halis çıkarmaz. Çok fakir bir Müslüman. Hiç öyle ne şeyi yok, bir şey yok. Gariban bir insan yani. Bilemiyoruz ki yani belki de o gariban şakit sayesinde Cenab-ı Allah bizlere lütuflarda bulundu yani. O yüzden bu hizmetin içerisinde bulunan hiç kimseyi ama hiç kimseyi, hiçbir mümini küçümsememek. Bu çok esaslı bir şey. Yani küçümsediğin zaman, basite aldığın zaman, bir de eleştirmeye kalktığın zaman üstüne üstlük. O zaman işte tamamen bu ayetleri karşına almış olursun yani. Ve Cenab-ı Allah da zamanla seni zaten atar dışarıya. Yani. Evet. <laughs> et devam ediyor. Vel tekum minkum ummetun. Sizden bir ümmet olsun. Aslında biz bir ümmetiz. Ama sizin için de bir ümmet olsun. Yani sayısı çok olsun demek yani. Bir ferikun dememiş. Bir taifetun dememiş bakın. Cemaatun dememiş. Bir ümmet. Yani sayısı çok. Ümmet denilebilecek kadar bir grup, olsun, bulunsun demek lazım. sonra. Yed'ûne ilel hayri. Hayra çağırsın. Hayır nedir burada? İyiliğe diye meal verebiliriz. Veyahut da Kur'an'a çağırsın. Kur'an'ın düsturlarına insanları çağırsın. Ve ye'murûne bil ma'rufi ma'rufu yani örfen güzel olan şeyleri. Ne demek örfen? Allah'ın iyi ve güzel dediği şeyleri emretsin tavsiye etsin. Ve yenhevne anil münker münker olan Allah'ın nekir gördüğü, güzel görmediği şeylerden de sakındırsın. Bakın. Ve ulaike humul muflihun. İşte bu ümmet. Onlar felaha ereceklerdir. Yani cenneti kazanacaklar ve kurtuluşa ereceklerdir. Ve la tekunu kellezine o kişiler gibi olmayın ki onlar ne yaptılar? Teferraku. Fırka fırka oldular. Parçalandılar. Sen ben o şeylerine girdiler. Vaktelefu. ihtilaf ettiler. Birbirlerinin karşısında durdular. Ne zaman? Min ba'di ma ce'ehumul beyinat. Kendilerine beyinat dediğimiz apaçık ayetler, deliller, efendime söyleyeyim insanın basarını, basiretini açacak, bilgiler geldikten sonra bile bile teferruk ettiler, fırka fırka oldular, parçalandılar, birlik ruhunu koruyamadılar, cemaat ruhunu koruyamadılar, birbirlerinin aleyhinde oldular. Onlar gibi olmayın. Ve ula ike lehum azabun azim. Onlara büyük bir azap vardır diyor. Bunlar kimler? Yani Tekün'ü onlar gibi işte Yahudiler ve Hristiyanlar Allah Celle Celaluhu bize örnek veriyor. Bakın onlar nasıl birbirlerini katlettiler, birbirlerinin aleyhinde çalıştılar, şunu yaptılar, bunu yaptılar. Aynısını yapmayın. Yaparsanız onlar gibi olursunuz. Zaten Kur'an-ı Kerim'de onların çokça eleştirmesinin esas sebeplerinden bir tanesi nedir? Bunu daha önce de söylemiştik. yani o kötü sıfatların, yaptıkları fiillerin aynısını kıyamete kadar gelecek Müslümanlar içerisinde yapacaklar çıkacak. O yüzden Cenab-ı Allah önceden uyarıyor yani. Tabiri caizse e, testiyi kırmadan kulağımızı çekiyor. Diyor ki bak sakın ha testiyi kırmayın. Evet. Yavme tabiallu vucuhun ve tesveddü vücuh. O gün ki, kıyamet günü, Haşir günü, yüzler beyazlaşır, bembeyaz olur ve tesveddu bazı yüzler de kararır, kapkara olur. Bunların yüzünde nur var çünkü. Bunların üzerinde nur yok, zulümat var. Fe emmel lezine fucuhum o yüzleri kararanlar var ya e kefertum ba'de imanikum siz iman ettikten sonra küfre mi girdiniz? Fezukul azabe bime kuntum tekfurun. Bu küfre girdiğiniz için azabı şimdi tadın bakayım. Şimdi bakın arkadaşlar. Şu ifadeye bakın. Ba'de imanikum. İman ettikten sonra küfre girmek. Bu surede 4-5 yerde geçti değil mi? İman ettikten sonra küfre girenler. iman ettikten sonra küfre girenler. E peki bakın burada lam durağı var. Konu bitmemiş. Buradaki küfür ne oluyor? Buradaki küfür şu ihtilaf var ya tefrika var ya birbirine efendime söyleyeyim karşı çıkıp birbirinin aleyhinde olmak yani birbirine kılıç çekecek kadar e, efendime söyleyeyim birbirinden nefret etmek bu küfür e, küfre denk bir günah olarak gösterilmiş burada bakın gördüğünüz gibi ekefertum bade imanukum normalde bir insana ben birbirine karşı çıktığımda ben kafir olmam değil mi? Öyle değil mi? Yani büyük günah işlemiş olurum ama kafir olmam. Ama burada neredeyse küfre denk gösterilmiş burada. Gördüğünüz gibi. Sebebi ne? Sebebi bak şurada. وَلَا illa ve entum muslimun Sadece Müslüman olarak yani Allah'a tam teslim olmuş olarak ölmeye bakın. Demek ki, demek ki, demek ki bile bile kasten Müslümanlar arasında iftirak sokan, tefrika sokan, ikilik çıkartan, efendime söylüyorum cemaati bozan, cemaat ruhunu bozan insanların son nefeste imanla gitmeme ihtimalleri çok yüksek. O anda küfre girebilirler. Dolayısıyla da kıyamet günü bu insanlar son nefeste Müslüman olarak değil kafir bir şekilde öleceklerini bu ayet-i kerime gördüğünüz gibi ihsas ediyor. Böyle yapan herkes kafir olur demiyorum bak. Ama açık açık burada konu devam ediyor ve diyor ki imandan sonra küfre mi girdiniz? Nasıl? Bak burada anlattı. Bu şekilde işte. Fezuqul azeme kuntum tekfurun. Bu küfranda bulunduğunuz küfranda bulunduğunuz ve küfre girdiğiniz için azabı ne yapın? Çekin. Allah muhafaza. İnsan buraya çok dikkat etmeli. Ve emmel <laughs> lezine biyaddat O yüzleri bembeyaz olan, parıl parıl parlayan, gökçek nuraniler var ya fefi rahmetillah onlar Allah'ın rahmetin içerisindedirler. om fiha halidun bu rahmetin içerisinde sonsuz kalacaklar. Yani bu rahmet nedir? Cennettir. Değil mi? Sonsuzluk olarak nerede kalacağız? Cennette kalacağız. Evet, tilke ayatullahi netluha aleyke bil hakki. Bunlar Allah'ın ayetleridir ki sana hakla tilavet ediyoruz. Netluha aleyke bil hakkı yani sana okuduğumuz ayetler haktır. Sana doğru bir şekilde okuyoruz. Doğruyu sana ayetler şekilde şeklinde indirmişiz. Gerçek olan şeyler bunlardır. Ve yuridu zulmen lil alemin. Allah celle celaluhu alemlere bir zulüm murad etmez. Haşa ve kella. Haşa ve kella. Allah adil mutlaktır. Hiç zulmetmez. Kullarına zulmeder mi Allah Celle Celaluhu? Hayır. Haşa ve kella. Ne yaparsa onun hakkıdır. Hiç kimse ama hiç kimse dünyada ne kadar büyük çile çekerse çeksin Allah'tan şikayet etmeye hakkı yoktur. Hiç kimse en büyük çileyi çeken peygamberlerdir. Hiç şikayet etmemiştir. Evet, vemelleh yuridu zulmen lil alemin. Allah celle celaluhu alemlere zulüm murad eylemez. Evet, velillahi ma fis semawati ve ma fil ard. Yerlerde ve göklerde olan, yerde ve semavatta olan her şey Allah'a aittir, Allah'ındır. Allah'ın malıdır tabiri ise ve ilallahi turcaul umur ve bütün işler, emirler dönüp dolaşıp Allah'a varacaktır. Yani bütün her şeyin hesabını Allah dürecek, herkese hakkını verecek, Allah kimseye zulmetmeyecek. Evet, bugünkü dersimizi burada bitirelim inşallah. Sorularınız varsa bir iki dakika sorulara bak bakalım.